Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İş Bankası İŞCEP uygulaması üzerinden şubeye gitmeden kişilere veya kurumlara otomatik ödeme talimatı nasıl veriyoruz beraberce göreceğiz. Ben cep telefonuma indirmiş olduğum İşcep uygulamasına dokunuyorum. Giriş kısmına dokunuyorum. Şifremi yazıp giriş yapacağım. Şu anda benim ana sayfa açıldı. Buradan üç çizgili kısma dokunuyorum. Para aktar kısmına dokunuyorum. Para aktarma talimatlarım kısmına dokunuyorum. Yeni talimat vereceğimiz için o seçeneği seçiyorum. Burada değişik seçenekler var. Ben I B A N'la göndermek istiyorum. I B A N'ı seçiyorum. Buradan I B A N numarasını buraya yazıyorum. Alıcı adı, soyadı, ünvanı varsa onu yazıyorum. Hangi hesaptan aktarılacaksa onu seçiyorum. Benim bir tane hesabım olduğu için direkt o geldi zaten. Burada talimat adını gireceğim. Ben site yönetimi aidatı diyeceğim. Burada şayet bizim hesabımızda para kalmadığında ek hesaptan kullanılmasını istiyorsak şurada gördüğünüz kısmı aktif yapıyoruz veyahut da kapatıyoruz. Hesabımızda para olduğu zaman bu ödemeyi gerçekleştirecek. İşlem tipine diğer demiş. Buradan seçebiliriz. Konut kirası, iş yeri kirası, diğer kira gibi değişik seçenekler var. Hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Ben diğer seçiyorum. Açıklama kısmına yine istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz veya boş bırakabilirsiniz. Ödeme sıklığı, biz bu ödemeyi nasıl yapacaksak şuradaki işarete tıklıyorum ben. Bir seferlik, haftalık, aylık, iki aylık, üç aylık gibi yine değişik seçenekler var. Ben bunu site aidatı olduğu için aylık seçiyorum. İlk gerçekleşme tarihi, son gerçekleşme tarihi diyor. Yani hesabınızdan bu para hangi tarihler arasında alınsın diyor. Yine bunu ilk gerçekleşme tarihini otuz on iki olarak gösterdi. Son gerçekleşmeyi de biz otuz bir on iki olarak şöyle yapalım. Kapat diyorum. Yine burada tüm miktar hesabımdan karşılanmasa, yani hesabınızda yeteri kadar para yoksa ne yapılsın diye soruyor. İşlem gerçekleşmesin seçeneği var. Aşağı ok işaretine tıklıyorum. Burada yine değişik seçenekler var. Ben işlem gerçekleşmesin diye seçiyorum. İşlemin tatil günlerine denk gelmesi durumunda yine ne yapmamız gerektiğini soruyor. Yine aşağı ok işaretine tıklıyorum. Burada tatil günü öncesinden son iş günü gerçekleştirilsin. Tatil günü sonrasındaki ilk iş günü gerçekleştirilsin diyor. Zaten tatil günleri çok problem olmuyor bu konuda. Hangisi sizin için uygunsa onu seçebilirsiniz. Ben tatil sonrası gerçekleştirilsini seçiyorum arkadaşlar. Son olarak e, tutarı yazacağız. Tutar yüz lira diyelim. Kapat diyelim. Şu anda benim yapmış olduğum işlem gerçekleşti. Buradan devam dediğim zaman şu anda bana talimat verme Emrinin ön izlemesini gösteriyor. Buradan çerçeve sözleşmesini okudum, kabul ediyorum diyoruz. Onu seçtikten sonra onayla seçeneği geliyor. Buradan onayla diyerek de bu işlemi onaylıyorum. Evet, şu anda işlemimiz gerçekleşti. Benim diğer hesabıma I B A N numarasına her ay yüz lira atacak şekilde ayarlandı arkadaşlar. Hepsi bu kadar. İyi günler.